Başlayalım. Evet arkadaşlar. B T S yüz on yedi Web Tasarımı bir dersinin üçüncü haftası konularına işlemeye başlayacağız. Şu an yirmi yedi öğrenci katıldı. Şimdi geçen haftadan başlayalım arkadaşlar. Geçen dersimizde adres çözümleme protokolünden bahsettik. A R P komutundan bahsettik. I P v dört ve v altı karşılaştırmasını yaptık. Web tasarım, web tasarım nedir? Web tasarım programları ve yardımcı programlar nelerdir diye hatırlattık arkadaşlar. Bunları söyledik. Web site dillerinden bahsettik. Sunucu taraflı programlama ile istemci taraflı programlama nedir? Bunu anlattık. U R L nedir? Bunu söyledik. Web tasarım terimlerinden S E O, hosting ve domain name tanımlarını yaptıktan sonra arkadaşlar dersimizi bitirmiştik. Hatta geçen hafta e, işlememiz gereken konuları da yetiştirememiştik ve bu haftaya sarkmıştı arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde geçen haftadan kalan F T P nedir? Host edilen dosyalar nasıl güncellenir? BandWidth, Banner, E Commerce ve S S L nedir? Bu geçen haftadan kalan konuları tamamlayacağız. Ardından da H T M L nedir? Şunu küçültelim arkadaşlar.
Hocam derse başlamadan önce bir soru sorabilir miyim acaba?
Biraz sesini yükseltirsen alabilirim sorunu.
Geliyor mu şu an ses?
Elvan herhalde. Sesin çok zayıf geliyor.
Hocam o zaman yazayım mı ben?
E, tamam, duyuldu. Şimdi biraz daha duyuldu.
Şey diyecektim, e, ikinci hafta ödevini ben yapmıştım.
Tamam.
E, ikinci şey hafta ödev diye geçiyor. Siz demiştiniz adı belli değil gibisinden. Ben slide'da adımı soyadımı yazmıştım.
Evet.
Hani haberiniz olsun gibisinden.
Tamam. Yani ben slaytları inceledim. Zaten e, öğrencilerin tek tek hangi dosyaya gönderdiğini de takip ettim. Onda bir sıkıntı yok ama hani bundan sonra ödev vereceğimizde gerekli olan kuralları söylemiştik arkadaşlar. Yani siz şimdi ben e, o dosyayı şöyle söyleyeyim, o dosyayı bu hafta açsam hangi öğrenci hangi dosyaya gönderdiği bilemem. İçini açıp bakmam gerekir. İçini açıp bazılarınız en başına yazmış, bazılarınız en sonuna yazmış. Tüm slaytları, yani yetmiş tane öğrencinin tüm slide veya ödevini tek tek bir kere inceleyebiliyorum. Anında da notu veriyorum. İkinci kere baktığımda bu kimindi demem için dediğim gibi öğrenci numaranız ve adını soyadınızı dosyanın adı olarak verirseniz daha sonraki durumlarda sıkıntı yaşamayız. Mesela şimdi Elvan olarak ismini vermişsin örneğin. Ben sana Elvan diyeceğim ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Yok, doğru hocam.
Heh. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sen diyeceksin ki, örnek veriyorum. Hocam benim ödevim de e, işte beklediğim notu alamadım. Benim ödevime bir daha bakabilir misiniz? Elvan diyeceğim. Sen hangi, yani ödevini ne isimle gönderdin? Her yetmiş iki tane dosyanın içine bakıp da içinde Elvan olan hangisiydi? Bulmam gerekir. Bu tür durumlar yaşamamak için dosyanın adında hani öğrenci numaranız ve isminizin olması doğru olandır. Bunu tekrar söylemiş olalım.
Tamam hocam. Bir dahakine öyle yaparım o zaman.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Şimdi bu hafta arkadaşlar H T M L konusuna geçeceğiz. Birileri chat mi gönderiyor? Evet. Hocam ben hiçbir şey yazmamıştım. Evet, yani hiçbir şey yazmayanlar için de. Geçen dersimizin başında arkadaşlar bunu hatırlattık. Ödevleri bundan sonra zaten şimdi bu hafta H T M L nedir ve temel H T M L komutlarını vereceğiz. Haftaya bu verdiğimiz komutlarla birer sayfa isteyeceğiz. İşte o sayfada arkadaşlar gönderirken hepinizin index H T M L yaptığını düşünün. Böyle bir şey, yani bir de sıkıntı şu oluyor. Bazılarınız işte yeni yeni belge, belge bir diye kaydetmiş. Diğeri de aynı şekilde belge bir diye kaydetmiş. Geliyor üstüne yazıyor bazen. Sıkıntı olabiliyor. Yani söylemeye çalıştığım, e, tekrar belirtelim arkadaşlar. Mutlaka öğrenci numaranız öncelik, sonra adınız, soyadınız dosyada bulunsun. Hangi dosya olursa olsun. İkinci hafta, üçüncü hafta demenize gerek yok. O sorun değil. Önemli olan e, okul numaranızla arkadaşlar adınızın olması. Evet, aslında bunlar mübaşir kayıttan çıkarsa olur. Neyse bakalım. H T M L nedir? H T M L ile neler yapılabilir? Neler yapılmaz? Temel H T M L etiketleri ve anlamları, H T M L'in temel söz dizimi kuralları, H T M L'de bağlantı link oluşturma, H T M L'in desteklediği dosya formatları ve başlıca tagleri, yani damgalar diye Türkçe'ye çevriliyor. Başlıca taglerinden bahsedeceğiz. Umarım iki saat içerisinde arkadaşlar sunuyu, konuyu yetiştirebiliriz. Şimdi ben artık ilk konumuza geçelim. Geçen haftadan arkadaşlar şöyle gelelim. Web tasarım terimleri konusunda F T P nedir konusunda kalmıştık. F T P File Transfer Protokol'dür. File Transfer Protokol kavramı da arkadaşlar geçen hafta hosting'den bahsetmiştik. Demiştik ki siz bir web sitesi oluşturduğunuz zaman bunu yirmi dört saat yedi gün üç yüz altmış beş gün yayın yapacak bir sunucuya koymanız lazım ki ziyaretçiler her an sizin sitenize erişebilsin demiştik. İşte siz web sayfalarınızı, oluşturduğunuz dosyaları bir hosting'e, yani karşıdaki bir sunucuya gönderebilmeniz için o kişinin size arkadaşlar F T P hesabı vermesi gerekiyor.
F T P hesabı verdiği zaman olan olay şu. Şimdi bu sunucular, şöyle söyleyelim, bazı sunucular var milyarlarca web sitesi barındırabiliyor. Şimdi milyarlarca kişiye ya da milyonlarca kişiye e, hizmet veren bir sunucunun arkadaşlar tabii ki her kişinin kendine ait bir dosya bölümü olmak zorunda. Size ait bir dosya bölümüne bir başkasının erişmesi demek sizin sitenizi bozması veya sizin sitenizi kendi amacı için kullanması anlamına gelir. O yüzden her kişinin kendine ait bir dosya alanı olur. İşte F T P her kişinin kendine ait bir dosya alanına erişimini sağlayan hizmettir arkadaşlar. Size bir kullanıcı adı ve şifre gönderilir. Bu kullanıcı adı ve şifrenizle bağlandığınız zaman size ait olan, size ayrılmış olan bölüme gelirsiniz. F T P sunucu da kurulur. Yani web sunucunun yanında bu hizmeti, hosting hizmeti veren firma F T P sunucu da kurmuş oluyor. İşte bu F T P sunucuda kurduğu F T P sunucuda verdiği hesaplarla siz kendinize, size ayrılmış bölüme ulaşabilirsiniz ve buraya dosyalarınızı gönderebilirsiniz. Oradan dosyalarınızı çekebilirsiniz. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar, daha kolay anlaşılabilmesi için. Siz bir Gmail hesabı oluşturduğunuz zaman biliyorsunuz ki Drive hesabı da otomatik açılıyor. Gmail ile e-postalarınıza ulaşırken Drive hesabınızda kendinize, size ayrılmış bir e, dosya alanına ulaşabiliyorsunuz. İşte F T P'de aynı bu mantıkla çalışır. Tabii dosya aktarım iletişim kuralları T C P I P üzerinden bahsettiğimiz bu protokol üzerinden gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Peki e, bu dosyaları nasıl güncelleyeceksiniz? Bu dosyaları aynı Gmail'de olduğu gibi, Drive hesabınızda olduğu gibi tarayıcı üzerinden de güncelleme imkanınız var. Burada işte örnek Plesk bir bu hizmeti veren sunucu e, yazılımı. Bu arkadaşlar tarayıcı üzerinden dosyalarınıza erişip oraya sürükle bırak mantığıyla veya göz at diyerek dosyalarınızı yüklemeniz mümkün veya silmeniz, değiştirmeniz mümkün. Daha çok tercih edilen ise arkadaşlar F T P hizmeti, F T P hizmeti veren üçüncü parti yazılımlar vardır. Bunlardan en yaygını FileZilla denilen bir programdır. Farklı tarayıcılarda var, şey, farklı uygulamalarda vardır arkadaşlar. İşte burada ekranını getirme sebebim şu. Hepsi birbirine yapı olarak benzer. Siz öncelikle bir hesabınız var. Hesap adresinizi buraya yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazdıktan sonra eğer size özel verilen bir port varsa, kapı varsa bu kapıyı da yazıyorsunuz. Yoksa standart bağlantıyı yaptığınız zaman burada bakın bağlantıyı durumunu gösteriyor. Connection bağlantıyı sağladıktan sonra burası sizin lokaldeki Yani sizin bilgisayarınızdaki bilgileriniz. Burası ise karşı taraftaki sunucudaki bilgilerinizdir. Bakın burada işte bir sürü klasörünüz varken burada W P admin, W P content ve W P includes gibi bir dosyanın olduğunu görebiliyoruz. Ee, sol tarafta yine sizin dosyalarınızın, e, klasörlerinizin tek tek, sağ tarafta da yine burada belirtilen şu klasörlerden dosyaları da görebiliyoruz. Bakın burada seçmiş silme işlemini, download işlemini, yeni dosya eklemek gibi, yeni klasör oluşturma gibi aynı Windows gezgininde yapabileceğiniz işlemleri karşı sunucu üzerinde de yapabilmenizi sağlayan programlardır. F T P programları arkadaşlar. Bununla ilgili kafanıza takılan bir yer var mı? Hemen cevaplayalım. Ses çıkmadığına göre yok. Evet, bandwidth nedir? Bandwidth arkadaşlar neydi? Türkçesi neydi? Bandwidth, kanal genişliği. Evet, kanal genişliği. Şimdi biliyorsunuz internet hizmetini servis sağlayıcılar veriyor. Yani kim bunlar? Türkiye'de e, Türk Telekom veriyor. Türk Telekom'un size e, A D S L hizmeti olarak verdiği işte sekiz megabit, on altı megabit hızlardan bahsediyor. Şimdi bu hızı verirken asıl e, belirleyici olan ise bandwidth'tir. Bandwidth nedir? Şimdi tüm Türkiye'nin kanal genişliği, yani internet çıkış genişliğinin belli limitleri var. Size sekiz megabit'e kadar hız verir. bir milyon kişiye sekiz megabit'e kadar hız verse sekiz gigabit hıza sahip olması gerekir. Şimdi Türkiye'de Türk Telekom'un abone sayısını düşündüğünüz zaman, yani seksen milyon nüfusun büyük bir ihtimalle yirmi otuz milyon tane, e, hele hele şu uzaktan eğitim döneminde yirmi milyondan aşağıya değildir. yirmi milyona sekiz megabit hız vermiş olsa arkadaşlar yüz altmış gigabitlik bir hız kapasitesi olması gerekir. İşte bu yüz altmış gigabitlik hız kapasitesi eğer yoksa Türk Telekom'un ne yapıyor? Sizin hızınızı azaltıyor. Bir nevi hızınızı düşürüyor aslında. Ya da bandwidth dediğimiz kavramla eğer düşük bandwidth'e sahipse siz sekiz megabit hızınız da olsa aynı anda internet trafiğine giren kişilerle sıkışmalar yaşayabiliyorsunuz. Şu son günlerde özellikle web sitelerinde arkadaşlar yavaşlamalar, takılmalar olma sebeplerinden birisi bu. Yüksek bandwidth, hani hortuma benzetilmiş. Burada sulama hortumuyla itfaiyeci hortumuna benzetilmiş. Eğer yüksek bandwidth'e sahipseniz de bu sefer veri akışı hızlanacaktır. Sizin sekiz megabit hızınız e, varsa bu sekiz megabit tam kapasitesi, e, tam kapasiteyle çalışabilir hale gelecek. Yani bandwidth e, internet trafiğinin hızından daha çok ağın ya da verinin akışını sağlayan kanallardır arkadaşlar. Bu da işte fiber hatlarla, uydularla sağlanan kanallardır. Bunun da belirli yine e, anlık olarak kotaları var arkadaşlar. İşte elli gigabitlik bir sınır varsa, dediğimiz gibi yüz gigabitlik bir sınır varsa bunlar değişken e, bandwidth'ler sağlıyor. Tabii bu şöyle söyleyelim, eğer dışarıdan bir saldırı olduğu zaman, biliyorsunuz bazen oluyor, e, ara ara oluyor bunlar. Dışarıdan bir saldırı olduğu zaman işte bu bandwidth daralıyor. Amacı dışında e, amacı dışında kullanımlar arttığında bandwidth'ler daralıyor. Normal kullanıcının internete erişimi de yavaşlamış oluyor arkadaşlar. Evet, banner nedir? Banner başlıktır. Banner başlıktır, site başlıklarıdır. Genel olarak evet, ses. Genel olarak arkadaşlar banner dediğimiz sitelerin üst kısmında genellikle reklam amaçlı, bazen kendi sitesinin reklamı, kendi sitesinin bilgileri veya farklı sitelerin reklamları için kullanılan reklam alanıdır arkadaşlar. Banner dediğimiz kısım. E-Commerce, Türkçesi online alışveriş. Özellikle son dönemde artık istemediyse bile online alışveriş yapmak zorunda kaldı insanlarımız. Daha öncesinde haberlere, haber konu e, sitelerine, şey haber kanallarına çok fazla reklam oldu. Nedir işte güvensiz alışveriş, işte ben ayakkabı istedim, telefon istedim, içinden boş kutu çıktı gibi. Bu haberlerden dolayı insanlarımız elektronik ticarete pek güvenemedi ama bu pandemi döneminde artık sütümüzü, etimizi, yoğurtumuzu, yumurtamızı dahi yine online alışveriş sistemiyle yapıyoruz arkadaşlar. İnternet üzerinden alışveriş anlamına geliyor e-commerce. Tabii burada şöyle bir dipnot düşelim arkadaşlar. Mutlaka e, ilk alışveriş yapacağınız sitenin forumlarda bir araştırmasını yapın. Mutlaka arkadaşlar bir deneme amaçlı ufak tefek bir alışveriş yapın. Büyük alışverişleri ilk seferde yapmayın, güvenmediğiniz, bilmediğiniz sitelerde. Evet, devam edelim. S S L. Bunu geçen dersimizde yine bahsetmiştik ama güvenli site oluşturulmasını sağlayan, daha doğrusu site ile kullanıcı arasında güvenli veri trafiğini oluşturulmasını sağlayan şifreli internet anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu da H T T P'nin yanında S harfinin de olmasıyla anlıyoruz. Anlıyoruz. H T T P S olduktan sonra kullanıcı ile internet sunucusu arasındaki trafik şifrelenerek gidiyor arkadaşlar. Kullanıcıya geldiğinde şifre çözülüyor, karşı tarafa gittiğinde şifre çözülüyor. Aradaki veri şifreli olarak aktarılıyor. Bunun için kullanılıyor. Araya giren hacker'ın sizin e, bilgilerinizi çalmasını önlüyor. Özellikle bankacılık işlemlerinde, yine e-ticaret, online alışveriş işlemlerinde yaptığınız bilginin alışverişinde kredi kartı bilgisi, banka havalesi bilgisi, banka bilgisi gibi bilgilerini vereceğiniz kısmında arkadaşlar H T T P S mutlaka görmelisiniz. Bu da tarayıcınızda kilitle gösterilir genelde. Burada şöyle bir ek bilgi verelim arkadaşlar. Ee, hackerlar artık kendi H T T P S ya da S S L anahtarlarını da oluşturabiliyorlar. Her hani sakallıyı da baba dedeniz zannetmeyin. Mutlaka yine H T T P S olan sitenin domain adresini de dikkat edin. Yani herhangi bir bankanın H T T P S e, bilgisini çalarak o bankada burada şunu yapar. Örneğin örnek veriyorum. E, Akbank'tır. Akbank nokta com'dur. ak bank nokta com yapar. H T T P S'ini de çalar. Siz Akbank'a girdiğinizi düşünürken hacker'a bilgilerinizi vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yine buna da hani e, biliyorsunuz siz kale yapsanız da o kaleyi o kaleye girecek bir hırsız oluyor arkadaşlar. Buna dikkatli olun. Evet. Geçen haftadan kalan konularımızı bitirdik. Web tasarım terimlerini bitirdik arkadaşlar. Ne dedik? F T P nedir dedik. F T P ile dosya güncellemesi nasıl edilir, yapılır dedik. Bandwidth'ten bahsettik. Banner'dan bahsettik. E-Commerce, online alışverişten bahsettik. S S L'den bahsettik arkadaşlar. Bu hafta konularımıza şimdi başlıyoruz. H T M L nedir? Hypertext Markup Language, Markup Language diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Geçen derslerimizde söyledik. H T M L bir web sitesinin iskeletini oluşturur dedik. İskelet olmadan biliyorsunuz hiçbir yani e, ayağa kalkan canlıların hiçbir ayağa kalkamaz. İşte siz bir web sitesi yapacaksanız öncelikle H T M L'i öğrenmek zorundasınız. Daha sonra H T M L'in üzerine işte C S S, JavaScript gibi konuları öğrenerek internet sayfanızı daha alımlı, daha göze hoş gelen bir duruma getirmiş olursunuz. Ama H T M L kodlarıyla sitenizi bir ayağa kaldırmanız gerekiyor. Bazen hani öğrencilerden şu bir soru geliyor. Hocam hazır e, şablonlar var. H T M L ile uğraşmasak, işte Bootstrap var. Direkt onu öğrensek. Ne bileyim işte farklı hazır yap, e, site yapma araçları var. Bunu direkt bunları öğrensek, bunlarla çalışsak nasıl olur?
Güzel olur. Ama sıkıntı şu, yaptığınız sitede o hazır şablonların dışına çıkmak istediğiniz zaman karşınıza H T M L kodları çıkacak, karşınıza C S S kodları çıkacak ve siz neyi değiştirmeniz gerektiğini bilmeden hareket ettiğinizde ya sitenizi daha berbat hale getireceksiniz veya sitenizle diyeceksiniz ki ya ben hazır şablonu kullanırım. Bu sefer de olay ne olacak arkadaşlar? Hiç üniversite okumanıza gerek yok. İlkokul diplomanızla bile bu işi yapabilirsiniz. Yani okumanıza gerek yok bu durumda. Gereği yok hiç. Ne olur? Herkesin yaptığı kopya sitelerden yapmış olur, satarsınız. Siz e, hiç emek de vermenize gerek yok. yüz liraya, iki yüz liraya, beş yüz liraya site yapar, satarsınız. Ama bu işi öğreneceksek öncelikle H T M L'den başlamamız gerekiyor. Evet. H T M L'in neler yapabiliriz H T M L'le? Bakın burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapıda veya bu şekilde bir yapıda, yani şekilsiz şükülsüz demeyelim, temel işlemleri yapabiliyoruz. Tablolar oluşturabiliyoruz. Bakın burada tablo oluşturabil-, oluşturulmuş. Tabii tablo dediğimiz zaman dümdüz tablo değil. Bu şekilde satırların, sütunların birleştirildiği hücreler de yapabilirsiniz. Tek tek kullanıma göre hücreleri de ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Liste yapabilirsiniz. Bunun gibi bakın e, numaralı liste veya e, numarasız liste oluşturabilirsiniz. Yazılar üzerinde değişik formatlar oluşturabilirsiniz. Resimleri sayfaya istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Bunları H T M L ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Temel olarak e, iskelet oluşturuyoruz. Peki ne yapamayız? Veri işleyemezsiniz. Yani veri tabanı işlemlerini H T M L ile yapamazsınız arkadaşlar. Bu şekilde bir form oluşturabilirsiniz. Submit butonuna basıldığı zaman H T M L ile bu veriyi size sizin e, size ulaşmasını sağlayamazsınız. H T M L, H T M L buna yeterli değil. Bunun için scriptler gerekir. Veri tabanı işlemleri yap. Dosyadan veri okuyamazsınız. Yani kullanıcıya ya bu e, sen bu seçimleri yaptın, hadi anket sonucunu gör demeniz için H T M L yeterli değildir. Tarihe bağlı işlemler gerçekleştiremezsiniz. Tarihsel işlemler ve e-posta gönderemezsiniz arkadaşlar. E-posta gönderebilmeniz için, H T M L ile e-posta gönderebilmeniz için mutlaka sunucunuzda e-posta desteğinin olması gerekiyor. Bunu da yine scriptlerle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar H T M L ile yapamayacaklarımız.
Peki H T M L etiketleri nelerdir? Şimdi burada kocaman bir liste var. Tabii bu aslında yeterli olan bir liste değil. Daha fazla etiketler de var. H T M L arkadaşlar e, dili belirlemek için H T M L ile başlıyor. H T M L, H T M L ile başlar. Şimdi burada şu kuralları da vermemiz gerekiyor. Ee, şurada vereceğiz onları ama bir sonraki sayfada vereceğiz ama burada basitçe bahsedelim. Bir, H T M L etiketler arkadaşlar küçüktür büyüktür işaretlerinin arasında yazılır. Ve bu etiketlerin, taglerin bir çoğunluğu arkadaşlar, fare neredesin? Evet. Ee, birçoğu başlangıç ve bitiş etiketine sahiptir. Bitiş etiketi küçüktürden sonra bir bölü işaretinin konulmasıyla sağlanır. Yani H T M L etiketini açtığınız zaman bunun, bunu bitirmeniz küçüktür bölü H T M L yazarak oluyor. Head, head başlık kısmıdır. Sayfanın başlığını barındırır. Başlık bilgilerini barındırır. Title arkadaşlar sayfanın, yani web sitesine girdiğiniz zaman e, tarayıcınızda en üstte web sitesinin evet se, e, sesle ilgili herhalde bir an sıkıntı oldu. E, title arkadaşlar web sitelerinde başlık kısmıdır. Bir sayfa, e, internet sitesine girdiğiniz zaman üst tarafta tarayıcınızın en üstünde sayfanın adresi, sekmelerde sayfanın adı yazar. İşte title bölümüyle biz bunu yazdırırız. Sekmelerde sayfanın hangi sayfa olduğunun belirlenmesi için kullanılır. Body arkadaşlar gövde demektir ve sitenin gövdesi burada oluşturulur. Kullanıcının göreceği her türlü bilgi body body arasında yazılır arkadaşlar. H, buradaki n sayıdır. bir ile altı arasında değişir. Başlıktır, head'dir, heading. Yani e, sayfanızda baş, vereceğiniz başlıkları numaralandırarak burada başlıkların büyüklüğünü, küçüklüğünü belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Bold'dur, kalın harf, e, harfleri kalınlaştırmayı sağlar. I italiktir, eğik yazmayı sağlar. Center ortalı yazmayı sağlar. Bakın bunların hepsi başlangıcı ve bitişi olan etiketlerdir. U L ve O L liste oluşturmayı sağlar. U L arkadaşlar unordered, yani sırasız liste. Yani başında işte e, çember olan, no, işaret olan simgeler, şey listeler. O L ise numaralı listeler oluşturmayı sağlar.
Li ise listenin, daha doğrusu şurada oluşturacağımız listenin maddelerini yazmamızı sağlar. İşte O L ile oluşturduğumuz zaman içerisine yazdığımız her bir li bir, iki, üç, dört diye size e, liste maddelerini yazmanızı sağlar. B R break'tir. Yani satır başı yapmanızı sağlar. Bir alt satıra inmenizi sağlar. Bazı kullanımlarda arkadaşlar şöyle bir çizelim. Bazı kullanımlarda şu B R'nin şurada şöyle bir kapatma, yani bölü işareti olabiliyor arkadaşlar. Bunu da e, görmüş olursunuz. Hani görürsünüz bazı yerlerde. Şöyle yapalım. Şöyle B R dedikten sonra bölü büyüktür. Bu B R'nin hem başlayıp hem de bittiği anlamına geliyor. Özellikle H T M L beş dediğimiz güncel H T M L'de bu tercih ediliyor arkadaşlar. P paragraftır. Biliyorsunuz kitaplarda da biliyor. E, hani kitaplardan biliyorsunuz. Paragraf e, oluşturmayı sağlıyor arkadaşlar. Paragraf paragraf yazıların birbirinden ayrılmasını sağlıyor. Evet, B R'nin e, bir ikisinin de birbirinden farkı yok kullanım ama özellikle e, tara şeyler yeni tip I D'ler, I D'ler yani e, bu kodları yazacağınız programlarda bazen B R yazdığınız zaman ya da B R'yi otomatik koyduğunuz zaman H T M L beş aç kapa işlemini sağlamış oluyor. Bir farkı yok. P arkadaşlar başlangıcı ve bitişi vardır. Yani bu P tek başına kullanılmaz. Başlangıcı ve bitişi vardır. B R tek başına kullanılır. B R'yi iki kere yazarsanız iki satır aşağıya iner ama P'yi başlangıç ve bitişini burada vermemiş. Bitişini yazmak zorundasınız arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. P'yi yaptığınız zaman bir de şu şekilde P'yi yani paragrafı bitirmeniz gerekir. H R horizontal rule'dur. Yani yatay çizgi çizer şu şekilde. Yatay bir çizgi çizer. Image, resim, source kaynağı, bir resim kaynağının bağlantısını verirsiniz. O resmi sizin istediğiniz bölüme getirir. A href ise arkadaşlar bir link vermedir dışarıya veya sayfa içi, sayfa dışı bağlantı vermenizi sağlıyor arkadaşlar. Şunu silelim. Evet. Şimdi bir ara vereceğiz. Zaten kayıt süremiz dolmak üzere. Bir ara verelim. on bir on beş diyelim. yirmi beşte dersimize başlayalım. Şimdi kaydı durduruyorum. Sorusu olan var mı?